Mutlu.
Çektin mi?
Senin kuş sefere geldi. Bak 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 bak.
Bülent abi çek çek çek.
Bak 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 bak.
Bülent abi çek.
Nerede o?
Ne oldu? Hepiniz benim kuş izliyorsunuz.
Bak bak. Bak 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 bak.
<laughs> Adam böyle kaldırdı
Gördün mü?
Bak bak.
Şurayı çek,
kaldırdılar.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
şurayı bak. Benim kuşu izliyorlar.
Hayvan, hayvan milim oynamıyor bak
<laughs>
Gökhan amcanın Ankara'da selam var hepinize.
milim.
Kimin?
Kimin abi?
Uzay hocamız var bizim, siz tanıyorsunuz,
Kim dedi? İsim ne dedi?
Aleykümselam.
tanımazsınız.
Tugay.
Tugay.
Ha Tugay.
Bak milim
Tugay Kerimoğlu mu?
Aleykümselam.
oynamıyor ya. Bak nasıl sen o dengeyi sağlıyorsun ya?
Yok. O seksen yaşında.
Bu kuyruklar var ya.
Ha dayımıza aleykümselam. Tugay amcanın selamı var.
Şuna bir bak ya.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim. Kuşu görmüyorum ama çekiyorum.
Usta kuş tazeledi bak şimdi bak üç metre daha koyuyor.
Ha, şşt, şşt, dur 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 Miro'lara giriyor, dur dur.
Bak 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 bak.
Bak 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 kümese girecek.
Bak bak. Bir tane Miro alsa da seyretsek ya.
Arkadaki ne nasıl şu giden siyah?
Bak bak.
Karatal.
Cani'yi görüyor musun?
O kara. Baba nasıl havada duruyor?
Efendim.
Bak bak dalacak ha. Oyun yapacak şimdi bak.
Kuş uçuruyorum kuş.
Bak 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 bak. O tavşan mav şeye geliyor.
Ha.
Fareye mareye geliyor.
O var ya küçük fare falan
Evet.
Ha bak bak.
varsa fındık.
Instagram'a çekeceğim.
Tarla faresi varsa alır.
Daha yok, atmışlar atmışlar.
Bak bak.
Oradakine söyleyiver abla bunu alıyorum de verirler.
Görüyor musun bak. Korkuttunuz hayvanı. Tam oyuna geliyordu ya.
Oğlum sen söyle, vermezlerse atmamışlardır.
Tam oyuna geliyordu hayvan ya. Tam oyuna geliyordu ya.
Oğlum.
Sabahtan beri aynı yerde askıda kalıyor.
Bu
elli liraya alalım abi veriyorsan.
Ne diyor oğlum?
elli liraya verdim hadi.
Ha geçen, geçenki kulübenin aynısından var dedim ya.
Al. Verdim.
Onu bulmuş da bunu sanki diyor atmamışlar gibi diyor.
Neyi bulmuş?
Kulübe, şu kulübenin aynısından.
Ya bizim mahallede var ya çalak ya.
Çalak ya diyor.
<laughs> Sen bu video açmış oğlum Bülent abi. Ne çalması ya?
Ne çalması ya?
Nasıl Allah Allah.
Aa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam dün cumadaydı.
Mehmet nereye gittin? Namaza mı gittin?
Kamerayı açtım vallahi. At, şeyi çekini kullan.
Ha tamam, Allah kabul etsin. Hadi kapat. Hüseyin abi gel abi. Selam söyle. <laughs>
Kanka gel çay iç ya.
Ya sen niye her şeyi video çekiyorsun Bülent abi?
olsun da içeriz ya.
Vallahi hiç sen çekiyorsun bir şey de diyemiyorsun.
Ha.
Gökhan bir çay ver abine bakayım koçum.
<laughs> Hayır.
Hadi, hadi abisinin. <laughs>
Abi daha çok var.
Hadi. Hayır ben kuş uçurdum.
Abisin.
Sen niye adamlara kuş uçurmuyorsun?
Abisin. Oğlum ben yağmurun altında kuş uçurdum lan.
Şimdi geldiğimizde güzel bir yavru vardı. Güzel atıp geliyordu.
Nereden atıyordu abi?
Üç takla dört takla.
Biz görmedik.
Yok.
Bunlar işine geleni görüyor,
Sen gördün mü?
Ben gördüm. Bak Allah var şimdi bak.
işine gelmeyeni görüyor.
Güzel atıp geliyordu ha. Şu an rüzgar var, fırtına bilmem ne ama güzel
Bak.
Hayvan
oynuyordu.
Hüseyin abi.
güzel de dönüyor.
Herkes yalan söylüyor.
İstikrar var, şey var,
Bak.
Nasıl kanka sen söyle.
umut var.
Güzel hayvan.
Hüseyin abi şöyle alayım.
Ya ne öyle, o zaten senin kankan.
Umut var, güzel. Güzel atıyordu.
Nasıl?
Vallahi güzel dönüyor hayvan.
Bence güzel abi abi.
Bir dakika dur oğlum, burada herkes.
Bak bunlar, bunlar, bunlar bu var ya bu pislik fesat
Dur bir, bir dakika. Bir dakika.
Ya
Tamam abi bir saniye.
köpek.
Bir saniye.
Mutlu buradan bir şey çıkmayacak sana.
Aa,
Başka
Bir dakika. Yok
sana
kanaldan git.
yok.
ekmek yok buradan.
Hayır.
Sana ekmek yok buradan.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Heh.
Hüseyin abi bir saniye. Burada herkes yalan söyler, Gökhan abim söylemez. Gökhan abi kuş atıyor muydu dönder?
Evet. Hangi?
Dönder. Attım abi kuş.
Boz.
Nereye attı abi?
Aa, ha kapak olsun sana.
Bir dakika dur tamam.
O kaç gündür izliyor kuşu.
Abi bir yalancı yaptı.
Kuşu izliyor bu, izliyor.
Ya izlemeyi boş ver.
İşi iz... Gökhan kuşu her gün izliyor Nizami.
Tamam. Hayır bir dakika. İşte Veyşina.
Bir dakika.
Herkes yalan söylüyor. Beni de yalancı yaptı.
Dur dur.
Aa, aa. Nasuh da bir saniye.
Hüseyin abi.
Ulan
Dur bir dakika.
Nasuh da yalan söylüyor.
Bir dakika bir dakika.
Hüseyin abi de yalan söylüyor.
Abi kuş güzel atıyordu.
Kankam da yalan.
Ben gördüm.
bak bir şey söyleyeceğim.
Gökhan Reis
Güzel atıyordu.
En son uçurdu var ya, en son
de yalan söylüyor.
Ha.
Evet şimdi biz geldiğimizde gene güzel kuş
uçurdu o iyi oynuyor. Onu izledim ben.
Abicim.
Ha ama daha şu an yavru.
atıyordu. Ha.
Tamam. Ben de onu diyorum.
Yavru işte.
Ha
Otur.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Pislik
kuş da akşam.
Hayır.
kıskanç fesat seni ya.
Mutlu boş ver. Sen şuradan git bir koli yumurta al. Menemen yapalım hadi yiyelim.
Hüseyin abi.
Atıyor deyince millet şey zannediyor. Hedefe böyle zikzak çekiyor zannediyor.
Bak bak bak. O da gelir, o da olur,
Daha yok, daha yok,
Ama
o da olur.
daha yok.
şimdi zaten kuş
O kadar değil.
Hayvan kısa kısa geliyor.
zaten kuş hedefe at, atmaya, bahçeye atmaya çalışıyor.
Heh.
Yer yapıyor kuş.
Kuş bak ben sana attığını söyleyeyim.
Hedefe de atacak o kuş, atar.
Kuş şu mesafede sema, semada böyleydi, buradaydı, buraya attı.
Bak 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 bak.
Hayır, hayır, hayır.
Bak bak. Arkadan geliyor.
Kuş arkadan geldi,
Yok
Ulan kanka
kafayı
artık abi.
bak bak.
yok.
Sensitif'den geldi.
Kanka burada çay içiyor. Bu tarafı görmüyor. Diyor ki oradan böyle geliyor.
Bak ben anlatayım kuşun ne yaptığını. Arkadaşlar kuş kırk elli metre yüksekten yaklaşık da bir yetmiş seksen metre ileriden atıp geliyor buraya.
Tamam.
Yo yo yüz yüz elli metre var attığı yer.
Bahçeye atıyor. Ha kuş daha yer yapmaya çalışıyor.
Evet.
Havada da rüzgar var, yağmur da yağıyordu.
Ali Rıza bak bak.
Kuş güzel atıyor.
Bak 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 nasıl da kanıyor bak.
Bizim atmamıza gerek yok.
Bak bak geliyor bak.
Kuş güzel atıyordu, atar da. O kuş yapar bir şeyler.
Bak bak geliyor bak bak bak.
Ha sonunda atar, hedef oynar, ne yapar onu bilemem ama şu anki çalışması güzel.
Kılıçlar orta.
İstikrarlı.
Benim oraya gidiyor oğlum. Benim oraya oynuyor. Bak bak.
Işık gördüm ben.
Hüseyin abiyi takdir ediyorum.
Bak atmaca gene geldi.
Ya.
Bülent abi.
Bak bu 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 deminki değil.
Pis.
Bu başka bu.
O atmaca değil, o benim Miro.
Bu deminki değil.
Miro, Miro.
Bu biraz sıkıntılı.
Bunlara ne oldu abi?
Onlar benim Miro.
Aa yok, deminkinin büyüğü lan bu.
Bunlara ne oldu ya?
Abi şuna baksana nasıl süzülüyor ya, nasıl bir varlıksın sen.
Şu ateşi söndürmeyelim.
Şimdi kırk kilometre yol geldik. Atan, uçan kuş gördük. Yalan değil.
Ya ya ya
Gördük.
Vallahi.
ya.
Havadaydı kuş. on dakika kadar uçtu.
Ya. Bir de bu
Vallahi ben
üç beş kere atladı, indi.
fırtınada, bu fırtınada, bu fırtınada bir de.
Vallahi ben bu yalana alet olamam abi.
Ya ya. Na, nasıl?
Ya.
Yalan mı nasıl?
Var mı?
Vallahi tek yalancı var şu gözlüklü olan abi.
<laughs> Bundan sonra izlemediğim kuşa izledim demeyeceğim abi.
Kafana dikkat et.
Kanka? Nasıl kuş?
Abi kuş güzel. Güzel de atıyor.
Ya ya.
Yalnız biraz güçten kaybetmiş.
Hat
Onu
Yavru daha ya.
Nasıl?
Yavru.
Hatta ben girerken videomda da var.
dengeli uçurmak lazım.
Kuş kaldırdıydım, kayboldu dedim.
Hmm.
Ta ileriden geldi kuş.
Nasıl?
Evet.
Videoyu açmadan kaç para verdi?
Tabanı falan dönmesi tam benim istediğim özellikle.
Ha.
yüz elli dolar verdi.
Ha geldi geldi, bak bak bak, kargalar kovalıyor.
yüz elli dolar.
Tabii.
Aa, aa vurdu gördün mü?
Videoyu açmadan.
Çok güzel.
Lan benim Miro'yu kovalıyor.
Oy!
<laughs> Bırak lan Miro'yu.
Harbi mi lan?
Yok.
Aa benim Miro'yu kovalıyor, gördün mü?
Bak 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 bak
Vallahi.
Aa dur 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 kümese girecek vallahi
bak bak.
Aa benim Miro'yu kovalıyor.
utanmasa.
Sefer yapacak ya.
Gördün mü?
Al kafanı.
Atan atan kuş böyle olur böyle. Aa, bak bak.
Yalnız tabanı muazzam dönüyor ha.
Bak.
Kankamın kuşu.
Ha?
Tabanı çok güzel dönüyor.
Bak.
Çok sessiz demek.
Buradaydı artık yok.
Şöyle de gelişine bir
Atım böyle olacak.
Kim o?
çevirecek böyle. Benim kuş.
Yo. Kanka konuş.
Az önce uçan kuş mu? Ha, onu belirt.
Yemin ediyorum. Allah aç.
Kankamın yavrusu hazır ya.
Çevir
Çok güzel taban
Yeme
kamerayı Bülent
dönüyor.
düşsünler.
abi.
İki tane Miro kaldırdı izleyelim.
Şş.
Abi taş at kapının önünde. Uçar onlar.
Onlar
Tavan yerden
Atmaca var, atmaca, atma atma, bak bak geliyor geliyor
ıslanmış lan kuşlar, çarşaf olmuşlar orada.
Değil mi?
bak bak.
Duş mu almışlar?
Geldi yine bak bak. Geldi yine bak. Bak bak.
Abi bu ne, her iki dakikada bir atmaca oluyor
Yok abi
Bu atmaca
sen.
aynısı ya.
değil ya.
Hep aynı.
Bu alamaz abi.
O kerkeniz, o bir şey yapmaz.
Lan be benim lan.
Yok.
Kargalar onu zaten perişan ediyor.
Ha?
Saldırmaz da.
Ana o benim aynalı Miro.
Yok.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Lan niye bu ikide bir oraya gelip duruyor ben anlamadım.
Aleykümselam Özgür abi.
Orada bir şey gördü Gökhan
Kapının
Fare vardır orada,
sen.
ağzı açık, Mirolar orada.
fare. Fare var orada, fare.
Hayır sana bir şey söyleyeyim mi? Benim ölen bozu gördü o tepenin üstünde de ona takılıyor.
Olabilir olabilir.
Oğlum hayvanı çekiyorsunuz.
Boz onu orada duruyor.
Kanı gördü mü geliyor ya.
Bülent abi.
Aha gitti binaya kondu bak eve. O onun yeri orası zaten.
Her herkese rüşvet vermişsin abi,
Aa.
Pis pis.
yemin ederim.
Gökhan, o senin o kuşlara gelincik değil o giren.
Bir ara he gelecek lan.
Ne ya bu?
O gelincik değil bak.
Kedi.
Ya ya
Fare mi?
Kedi, kedi, kedi.
fare ya tilki Tamam mı?
Öyle mi?
Gelincik o kadar teli parçalamaz içeride.
Oğlum elim üşüdü ya, şunu yakalım az daha.
O tilki olabilir.
Parçalamamış, oradan girmiş o.
Oo.
Birader bu kadar açılır.
Gördün mü?
Ne
Adam gibi adam.
Parçalamış orayı.
yapıyorsunuz lan siz?
Elimi ısıtıyor.
Yok girmiş. O
Birbirimizi tutuyoruz.
Tamam girmiş.
Gel.
orası yuva.
<laughs> Beni de ısıtalım.
Gelincik tamam ne kadar biliyor musun?
Eliniz yanar.
Gelincik en fazla şu kadar bak. Farenin az büyüğü.
Gelinciğin kuyruğu gider yerden giriyormuş şerefsiz ya.
Girer. Fare de gelincik de kuyruğunu girdiği yere girer.
Şunu yakalım.
Abi zaten kendisi hayvan onda.
Adamlar oldu.
Aa, kıkırdak yok.
Havasının kuyruğu yarıya kadar.
Aynen, aynen.
Fare uyuşturur.
Gövde böyle olur.
Yak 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 yak.
Uyuşturur bir şey yiyeceği zaman üflüyor, uyuşturuyor.
Dur abi dur, dur bakalım hemen yandı.
Diğeri de götürüyor zaten diğer. Gelincikten zaten hiç kurtulamaz.
Aynen öyle.
Bir de gelincik o kadar kemirmez. Gelincik sadece ya kursağını yer ya ensesini boynunu yer bırak.
Kanını emer gider. Ben var ya fare dedim ona ya, faredir diye.
Fare de değil. Fare o kadar atmaz teli.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kuş.
Kanka nasıl yandı elim görüyor musun?
O tilki.
Naz nerede yaktın? Oy kurban olsunlar sana ya amcaoğlu ya.
Şuradan
<laughs>
Al ağlama, şeker vereyim al.
Kıyamam, gel yuvaya da bir yavru vereyim geçsin. <laughs>
Uh. Al Gökhan, şeker vereyim.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Abi kanka demek.
Şş, Gökhan çay ne oldu ya?
Nane mi o?
Çay yok mu?
Oğlum kaynıyor bir dur ya.
Oy.
Kemal, Kemal Sunal'ın bir repliği var biliyor musun Bülent abi?
<laughs>
Nane var ki.
Çay göz düştü.
Yok birader.
İyi
Oynak beyimiz.
Gökhan abi şekerler değişelim ya.
Boran'ın oradan çaldı.
Al abi ikisi de senin.
Oğlum Bülent abi deyip durma ya.
Yemiyorum sen.
Otele gidiyorum dedim. Bülent abi deyip bağırıp durma ya.
Yenge sen şimdi yandın.
Nasıl yürü yürü.
Kuş atıyor mu atmıyor mu? Söyle bakayım bir daha.
Toplan. Oğlum bu havada kuş mu attı? Deli misin, şu havaya bak ya.
Kanka yengeden korkuyor mu ya?
Kuş oynadı mı oynamadı mı?
Oğlum hanımından korkmayan Allah'tan da korkmaz ya.
Yok mu Bülent şöyle oynayan bir kuş ya? Bülent yok mu oynayan bir kuş ya? Rüzgarda uçuruyor mu?
Yok oğlum daha uçurduk bir
Hani
Havalar havalar.
daha uçurduk.
sabahtan beri mırocu mırocu diye
Havalar
Her yer, her yer atmaca kılıç kanat dolu.
bağırıyordu.
Siz uçursanız hadi.
E ben uçururum.
Hadi uçurayım.
Ha uçurursunuz ya.
Uçurayım mı?
Ha?
Uçurayım mı?
Yok oğlum bu rüzgarda kuş mu uçar ya?
Niye?
Deli misiniz ya?
Lan lan anasını bile ağlatır oğlum.
Demin erkeklik yapıyordu.
Ha?
Baba bak gidiyor senin kartal.
Oğlum ben uçurduğumda hava çok güzeldi. Güneş vardı, bir anda bozdu.
Ulan beni götüreceksiniz sanayiye açacağım kapıları.
Bu video var en az beş bin beş milyon izlenir. Hop! Ulan bu nasıl tuttu ya?
Ulan refleks be.
Vallahi billahi helal olsun.
Vallahi refleks.
Benim bardak o.
Evet. Mutlu.
Heh.
Ne yiyoruz? <laughs>
Ne yiyoruz? Vallahi biz şey var şurada, krem peynir var.
Şeker de benim bana.
Oğlum ekmek ha.
Tavayı yeni yıkadım.
Az bir ekmek var onu ben
O zaman bir çekiliş yapalım hadi.
Ne çekilişi?
Ha? Yemek.
Fantom vereceğiz üç tane.
<laughs> Yok öyle değil lan.
Tamam yazımı tura yapalım.
Yazı mı tura mı?
Kaybeden yemekleri ısmarlar.
Son üç kişiye yemek kalsın.
Fantom vereceğiz dedi.
Son üç kişiye domatesler, biberler, soğanlar.
Kalpten gidiyordu az daha. Bir dakika Bülent abi, iki gündür yemeğin sponsoru benim.
Ne? Bunlar.
Burada demek ki senin sponsor olman lazım.
Sanki ne yediriyor da menemen.
Niye? Git sen.
Ne?
Bir dakika bir dur. Bir hiç yapma.
He.
Geçen sen buradaki yaptığın yemeğin parasını Gökhan abi sana YouTube'dan vermedi mi?
Yo.
Yalan, yalan söyleme verdim.
Nasıl vermedi?
Ne verdi oğlum?
Ver.
Kemal hamsi istedi. Bir, bir kilo hamsi aldı.
Senin yaptığın yemeğin parasını bile biz verdik.
Bana ne dedi? Bana ne dedi? O videonun dedi kazancı senin dedi. O videonun kazancına bakabilir miyim?
Bakamam.
<laughs> Hayır, gösterebilir misin o videonun? O videonun ka- ya işte.
Bakamam.
Bunlar böyle birader.
Neyse Bülent abi o değildi. Hadi sen bir git.
iki kilo kıyma.
<laughs> Kendi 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 şey alıyor.
Alo.
E, hindi etinden sucuk.
<laughs>
<laughs> Benden de iki kilo kıyma istiyor.
Bileydim. Buradan alır gelirdik ateşi.
Yağlı mı olsun, yağsız mı olsun?
Evde.
Alırız bir şey ya. Acıktınız mı Hüseyin abi?
Daha değil ya, daha değil.
Ama acıkmak üzere yani.
Ha tamam, acıkınca söylersiniz ya.
Kim götürecekti?
Yani, yani anca olana kadar falan acıkırız.
Ha, fazla fazla da oyalanma
Ha.
Bir, bir saat, bir, bir saat hemen hazır olur.
yani. Ha.
Tamam.
Çok rüzgar var mı ya?
Yo.
Tamam arasın ben giderim.
Burada hemen yapıyoruz abi ya, sıkıntı olmuyor.
Var var. Bir şey atayım da izle izlemediğini
Var.
Yok oğlum, bu
söyle.
Giderken arasın beni.
havaya baksana, kuşa yazık birader ya.
Niye?
Manyak mısınız siz ya? Bu havada kuş atılır mı ya?
Tam olmamış kuş varsa
Oraya giderken ben arasın diyor.
Hayvan.
antrenmanlayacağın ciğerini açsın diye gönder.
Evet.
Rüzgar götürsün uçsun getirsin.
Muazzam ama. Ben hep bu havada uçururum drone'u.
Rüzgar götürüp götürüp getirir. Nasıl uçurdu? İki tane havadaydı en son, ne oldu?
Abi.
<laughs> Hala havada.
Yok.
Çatıya gitti, nereye düştüyse artık.
Gitti gelmedi de.
Ulan biri sıkta gelmiyor zaten öyle.
O artık ya çözer ya da kaybolur o.
Oğlum nasıl şimdi de senin üstüne oynuyorlar ha.
Bu havada ya çözer. Yo abi harbi.
Ha, cevap hakkı doğdu.
Harbiden bir tane dişi
Kuş
Ben
vardı, kendisi kalktı.
sırttaydı.
size bir dört beş tane bir Miro kaldırayım.
Bak bak bak.
Bak bak.
Son kanat.
Yine reklamını yapıyor
Siz bir
Ben
bak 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 bak.
Miro izleyin.
Miro'lara bakacağım yakında.
Bak.
Bu arada arkadaşlar, Bülent senin kuş ne
Kanka ben orada oynamayınca kimsenin gazına gelip de kuş atma.
Oynadı.
alemde uçurdu?
Ne abi?
Pazardan aldığın kuş ne alemde?
Abi bir tık yok. Hala götlü, götlü abi.
Videoyu bana çevir. Çekimde değil misin?
Bir kere çektim, daha çekmedim abi ya.
Durdurdun mu bunu?
Yok, çekim de devam ediyor.
Ha? Ben vallahi sizi kontrole geldim. Nedir, ne durumdasınız?
Şu bardak kimin çat?
Abi benim, ben kaybettim.
Uçuruyorsunuz mu?
Benim kuş sadece götlüyor.
Sana bir şey söyleyeyim.
Başka hiçbir şey yok.
Benim kuş takla atıyor, düz uçuyor, yuvaya girmeye çalışıyor. Ali Rıza yuvanın önüne oturtturuyor öyle.
Abi sen de
Harbi.
Abi
sen de
<laughs> Harbi.
öyle çekiyorum hep diyor vallahi.
sen de kay. Abi demin uçan kuş yok mu?
Kafama çarptım. Ben de kümese gireceğim diye.
Ha.
Oo, hadi açıkladım gitti.
Hadi lan.
O, o ne?
<laughs> Oysa kaybettik.
Yo ben kaybettim kaybettim.
Abi söyleyeyim mi?
Kuş mu?
Ee,
<laughs> Hangi kuş?
Aha. Ne o?
Ha benim o. Benim beyazlar abi o.
Veysel'in beyazı o.
Yok.
<laughs>
iki
Ağır
Evet tamam.
iki falan gidiyor.
bir kuş yerinde.
Ha?
iki iki falan gidiyor.
Ta o zaten bizi ütecek.
Şu an şu an benim gördüğüm en iyisi Ali Rıza'nın aldığı.
Ben Ali Rıza kazandı ya.
Ama Ali Rıza'nın aldığı kuşla uçurursan patates olacak.
Ali Rıza bir çuval yem ya.
Bırakacak taklayı. Hadi bir iddiaya girelim bunun içinde.
Ne vardı iddiada kanka?
Ne?
Uçurursan bırakacak taklayı.
Abi gelen
Uçuyor zaten.
Bırakır taklayı.
emi
Uçuyor zaten abi.
Tamam bırakacak o taklayı.
bütün kuşlar toplayacak.
He.
Hem de kaç?
Bir gün de uçuruyor, her kalktığında oynuyor.
Kaç kilo yemdi?
yüz kilo mu?
yüz kilo.
yüz elli kilo mu ne ya?
Kaç takla?
iki yüz kiloydu herhalde yem ya.
İyi yok ama yedi seferinde
Kaç kilo yemdi Hüseyin abi?
iki yüz
Ha?
Kaç kilo yem alacaktık?
kiloydu herhalde.
Ne?
yüz yüz.
Yüz.
yüz müydü?
Bağırma, bağırma.
Vay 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 vay.
Oğlum bağırma, yengen sesi duyacak. Allahsız kitapsız ya.
Abi kanka etme sen de bu kadar korkma ya.
Bağırma. Ya nasıl bu dizlerimin bağı çözülüyor ya.
Bak sabahtan beri hanım markete gönderemedi. Ben hastayım hastayım dedim.
Hasta mısın?
Ya boğazlarım biraz iltihaplı var.
Dün hasta iğne oldu.
Oğlum.
Hüseyin abi aradı, Boğazkent'e gidiyoruz. Kalk bekliyor tamam geldim dedim.
Yazık kuşlara yazık ya. Baksana rüzgarda ne yapacak kuş?
Tam baktım karı surat yapacak ya.
Kuş sefere gelecek şimdi, rüzgarla birlikte iki kilometre yapacak.
Hanım ben dışarı gidiyorum bir şey istiyor mu dedim.
Oo, aldı başını gidiyor diyecek.
Yok dedi istemiyorum ben babam de getirdim de iyi ben Gökhan abi gün oraya gidiyorum. Bir öpücük de gitti o.
Sen hastasın oğlum, otursana şöyle ya. Gel.
Kuşlara bak.
Ya buraya otur gel. Bırak kuşum şu gel. Geç geç benim yerime geç.
Geç.
Yo yo otur abi otur.
Ya geç be
Geç kanka, otur geç ya.
Sıkıntı yok abi otur.
kardeşim.
Kanka geç geç.
Ya geç hasta adam ne diyeceğim bu.
Ben yerimi oturuyorum abi.
Geç ısın ya. Geç geç.
Kanka mutlusun.
Ah!
Oynak Bey'imiz çay yok mu?
Aa beş tane oldu.
Ha?
Dört tane atma mı?
Atmaca vardır arasında. <laughs> Mutlu gibi adam atmacaya pırıltarım.
Oğlum ben kalktım. Adam otursun diye ne oturdun oraya?
Otursun.
Oğlum çok güzel ısınmış.
Kalk kalk adam az.
Adam oturmuyor ya. Sen otur kanka dedi ya.
Hadi kuşu uçurelim. Arkadaşlar rüzgar da var gel. Ama maşallah uçuyorlar. Miro değil mi bunların hepsi? Miro.
Ta
Moruk moruk.
Beş tane Miro.
Buradan Almanya'daki teyzeme sesleniyorum. Euro çok arttı.
Beş tane bizi kırmadı Mutlu.
on euro gönderirse.
Bana euro.
<laughs>
Mutlu takla atıyor ya la.
Cesaret örneği gösterdi ve Miro'ları kaldırdı.
Kırma falan değil değil mi? Orijinal Miro.
Orijinal abi, dördü orijinal, biri kırma.
Şu kırma olan herhalde ayrılıp gelen.
Ak kuyruk var kırmada.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir tanesi kırma içinde şeyle kırdım. Sivas oyun kuşumla.
Kuş.
Bilerek kırılmış gibi.
Kuşları var ya mahvettiniz ya.
Ya oğlum bilerek kırmasam da benim
<laughs>
Kaza eseri kırıldı.
Kırma değil.
benim yağlı Miro rahat durmamış.
Bülent bak,
Kırma değil. Bu orijinalmiş.
Evet.
kerkük kuşunu da kırıyorlar. Oyun kuşunu.
Evet.
Aha.
Evet.
Kerkük tek başına güzel değil.
Oğlum bu rüzgarda hayvan ne yapsın ya?
Ne yaptın?
Hayır, hiçbir şey yapmaz. Rüzgarda ne yapacak hayvan ya?
Kardeşim benim.
Bak bak ne yaptığını, şu kuşlar bir insin ben sana bir boz atayım. Ne yapıyor bir gör bakalım.
Benim kuşum rüzgarda uçacak.
Gökhan coştu.
Karanlıkta uçacak.
Kuşları için boz atacak.
Abi rüzgarda ya olacak yazık.
Yağmurda uçacak. Bülent abi ajitasyon yapma
Atmayın atmayın birader. Atmayın
Vardı ta
abi.
atmayın.
orada gezen kuşlar bizim kuşlar mı?
Yaklaşık bir beş yüz altı yüz metre götürdü.
Vallahi bak kuşları ta gider belekten toplarsınız ha. Beleğe gider belekten alırsınız kuşları.
Bülent abi bunları fantomlarla karıştırma abi.
Ha ha ha.
Hepsi gelecek buraya inecek. Beşi de. beş yüz milyonda da varım. Video kapanana kadar hadi.
Mutlu. Mutlu ne diyorsun? Hepsi gelip
Beşi de gelecek buraya inecek. İnmezse beş yüz milyon koyuyorum ortaya.
İnmeyeni zaten atmaca götürmüş oluyor.
Ya götür.
Bak bak nerede uçuyorlar.
evet geliyorlar zaten.
Ta neredeler bak.
Onlar şeyden, Belek tarafından gelenler var.
Ta neredeler.
Çekil bakayım bir Bülent abi ya, sen çok kalabalık ettin.
Varsa bunlar buraya inmez sağa sola atar diyen beş yüz lira koyabilir.
Onlar gelir o kuş.
Gelirler ya, baksana kuşlar nasıl mücadele ediyor rüzgarda. Ta nereden?
Bak bak tepemizden geldi bak.
Beş tane mi atıyorsun lan?
Az daha telefonu düşürüyordum ya.
beş.
Beş beş. Üçü şeyde birader, ta ileride bak. Ta yukarıya yükseldiler. Bu tarafta.
Ahmediye'nin orada.
Ağaçlar hizasından bak Gökhan. Ta ileriye bak.
Gökhan abi şu O S B'yi kıralım mı iyice?
Niye kırıyorsun ya? Odun yok mu?
Yok.
Evden getirsene abi biraz.
Bir, bir çuval yaktım.
Oğlum bizim evde odunlu soba mı var ya?
Elimi nasıl sıkıştırdım hiç bilmiyorum.
Araya mı?
Evet, geliyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Fantomcu.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Bak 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 gelişe bak bak.
Ne güzel çam koktu lan.
Vallahi, vallahi fırtınada bile geliyorlar arkadaşlar. Ağaçlar bakın. Gördüğünüz gibi yakış yakış kalkıyor ağaçlar.
Şimdi Şahin Miro.
Şöyle göstereyim.
Koyup gidecek mi diyorsun?
Onun bir Gökhan abi bir tanesini biliyor. Onun içinden geçen birini izledi.
Şu kırdığın Miro değil mi? O akkuyruk olan.
Akkuyruk benim Vanta Bilek yağlı Mirolarla Sivas oyun kuşunun kırığı abi.
elli lira vereyim. <laughs>
Bir
elli liraya
elli lira vereyim.
tanesi takkalı bunların.
o orijinal. Orijinal derken
Takkalı kuş oynamaz diyenlere gelsin.
Bir babası Junior Messi bir tarafı, bir tarafı Pele.
Ne tarafa gitti bunlar?
Bender, Bender ismi koymuş koydu.
Aha kılıç kanat mı gelen?
Aa geliyor vallahi geliyor lan geliyor. Silah nerede?
Geliyor.
Sakin ol.
Atma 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 Gökhan, güzel olur video.
Hayır oğlum geliyor pis geliyor lan.
Alsın bir tane dur.
Vallahi pis geliyor.
Bekle. Silah şurada şey.
Alsın bir tane alsın. Bir tane alsın.
Gökhan abi şeyin içindeydi.
Ben size dedim.
Hayır.
Dört, dört tane inerse bir tanesini atmaca götürür dedim.
Vallahi bunu söyleyeyim Mutlu. Benim ileridekilere bu saldırgan ya.
Bir tane alsın ya, dur ya.
Çok pis yaptı kapandı.
Bunlar bu tarafa geçtiler.
Ama o tarafta kuş yok, bu tarafa Bu tarafa
Bu tarafa geçti. Arkaya geçtiler biraz.
O ağacın
Aha geldiler geldiler.
Ne o zaman dokuz?
ağacın
Yükselmişler.
Geldi geldi Gökhan abi, hepsi üstü. Bak o da orada.
aa, aa bak bak ağacın arkası da sallanıyor.
Orada yükselmişler.
Ateş etme lan dur.
Bak kötü kapandı kötü.
Yok yok yukarıdalar.
Gökhan abi al.
Daha daha bak o da bak orada bak.
Al.
Şurada atmacıda.
O ileride ileride.
Mermisini kontrol et.
Ateş etme ateş etme. Ateş etme, bırak bir heyecan olsun.
Abi posta bile böyle açılmıyor, gördünüz mü?
Bak.
Hüseyin abi. Hayır ben heyecanlanmıyorum da.
Şş, dur dur geliyor geliyor.
Ne diyor duyuyor musun?
Bak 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 bak.
Şşş. Dur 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 bırak bırak dokunma Gökhan.
Ateş etme diyor, heyecan olsun diyor.
Ya bağırmaz ya.
Ateş etme ateş etme dur.
Baba baba atmacanın
Ateş etme. Ulan
Oğlum senin
arkasından kafa geliyorlar.
senin olsa var ya, senin olsa makine tüfeği kalsın.
şş, senin mirolar kovalıyor, atmacayı kovalıyor.
Arka geldi.
O tehlikeli o ya.
<laughs> Mutlu senin mirolar atmacayı kovalıyor.
Avrupa.
Bülent abi.
<laughs>
O neye takıldı öyle hızlı hızlı ya?
Evet arkadaşlar, Serengeti düzlüklerinde. <laughs>
Geçen burada atmaca buradan bile geçmiyor. Şu yoldan geçiyor. Bülent abi elli tane kuş serdi altına.
Bülent yemek ısmarlıyorsan ısmarla, ısmarlamıyorsan bak.
Bak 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 Hüseyin abi gelişe bak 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 gelişine bak.
Köpeğin olsun, köpeğin olsun.
Kuş o ya.
Bak. Tamam Miro.
He.
O korkudan geliyor hayvan.
Bak bak bak.
Şöyle arkadaşlar nasıl geldiğini şöyle göstereyim.
Bak. Bülent abi bozu daha güzel geliyor.
Ulan
Bak kargaya kafa atacak.
Bak bak belgesel mi
<laughs>
hayvan kaçıyor, kaçıyor.
çekiyorsun be?
Ne <laughs> hayvan korkudan kaçıyor.
Bak bak arkadan bak. Bak gelişlere bak.
Nereye gitti atmaca?
Hayvan neyden kaçacak Bülent abi? Bunları fantomlarla karıştırma abi.
Belgesel çeker gibi çekiyor ha. National Geographic.
Ya Gökhan abi, Bülent abi
Onu
O ne lan bir?
şişe dayanamadı, intihar
Öyle,
bunları
etti.
öyle bir öyle bir koştu ki.
bozlarla karıştırıyor ya.
Şey ya.
Yok hayvan kaçıyormuş, yok
Hayvan beleye doğru gitti galiba. Şşş.
Kıskanç fesat korkuyor.
gidiyormuş.
Hayvan beleye doğru gitti galiba.
Yok kaçıyormuş, yok bilmem ne yapıyormuş. Hayır. Güveniyorsan beş yüz lira koy diyorum ortaya. Hüseyin abi daha ne diyeyim?
Neyine koyayım lan? Oyun kuşu mu uçuruyoruz?
Hepsi gelecek buraya inecek.
Tamam, herkes beş kuş kaldırsın bakalım kimin kuşundan kaç tanesi inecek, kimin kuşundan kaç tanesi kalkacak.
Bak ne dedi? Çok ağır laf etti.
Ne dedi?
Neyine iddiaya gireyim oyun kuşu mu uçuruyorsun dedi.
Nasıl? Mutlu, mutlu gazla çalışıyor.
Ayna kuyruğu ortaya koyuyorum.
Gazla çalışıyor.
Tamam mı? yetmiş tane fantomun hepsi. Hangisini uçuruyorsan uçur. Bak.
Ayna kuyruk dedi, yetmiş dedi.
Bak.
Göreceğiz bir iyisi bakalım öylesi.
yetmiş fantomun tamamı. Sınır yok. Ölene kadar uçursun.
Sınır yok diyor.
Sınır yok.
Az sabret, az sabredin.
Beni beni konuşturma Bülent abi.
Kankası var bak, hiç seni şey yapmadan dinliyor kankası var.
Az sabredin. Az sabredin.
Fark abi yetmiş fantomun tamamı.
Oğlum az sabredin. Miro uçuruyor.
Veysel beş yüz kilo muydu yem?
Miro.
Bak adam cesaret etti, beş yüz kilo yem koydu Gökhan abiye. Ben de Bülent abiye koyuyorum hadi.
Mardin uçur. Mardin, Mardin.
Yok.
Miro uçuruyor ya.
Bunlar süs süs. Bunlar süs.
Tamam bakacağım şimdi, dur inişlerine kal inişlerine.
Abi ortada bir erkeklik kokuyor ama.
Bülent sen çaktırma, gel ben senin bozlara benzeyen
Nasıl gazı gazı.
Öyle
Gaz
bir boz vereyim sana.
artistlik yapma yani.
gazla çalışıyor abi, bu gaz çalışıyor ya.
Gaz değil abi.
Ben sana bir boz vereyim. Benim boz, senin bozlara benzeyen boz vereyim ben.
Heh, anca a, anca öyle ya, anladın mı?
Var mı? Bana uyar. Dişi mi? Dişi mi abi?
Ha?
Erkek.
Bende benim bende de var bir boz fena yavru da ama
Vallahi şimdi bir yaşında
<laughs>
sıkta.
ekeleri uçurmaya başladım, nasıl başladılar?
Kuşu alacak dişi mi diye.
Bunu konuşalım abi. <laughs>
Bunu bir pazarlık yapalım.
Şey orada mı?
Boz mu?
Mutlu bunlar ne kadar uçuyor normalde?
Arkadaşlar.
Abi şu an Bülent abi inat ettiler onlar, bir kırk dakika uçarlar.
Ağaçlar yatıp yatıp kalkıyor.
Hadi canım.
Vallahi kuşlar güzel uçuyor.
O kadar uçuyorlar mı lan?
Milo falan demiyor. Adam uçuruyor. Takkalısı da var. Arasında düzü de var.
Abi düzü var, yağlısı var.
Beşi de Milo. Her çeşidi var. Millet yatak odasında besliyordu bunları. Adam burada çamurun içinde uçuruyor.
Araya, araya, araya bir tane boz atmayak mı moruk?
Evet arkadaşlar, ben videoyu sonlandırıyorum.
Bak çamurun içinde. Hazır kuş sanma arasına bunları.
Herkes Allah'a emanet olsun.
Bak bak. beş yüz kilo yem gidecek ya.
Ne oldu lan? Çeksene lan,
<laughs> Videoyu
Oğlum
boz atacağım. Çek işte.
kapatıyor.
yirmi, yirmi dakika oldu ya.
At.
Tamam başka video açarız ya.
Abi otuz yedi dakika olan videolar da izleniyor.
Hayır.
<laughs> Tamam kapat kapat.
Zor yükleniyor birader ya. Biz şeyiz ya.
Kapat kapat.
Arkadaşlar herkes dur, mutlu sen de kapatayım.
Tamam.
Pis fesat pislik seni.
<laughs>
Herkes Allah'a emanet olsun.
Öyle konuşmayla olmuyor abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Konuşmayla olmuyor.
Hüseyin abiyle kapatayım.
Teşekkür ediyoruz kardeşim.